Merhaba sevgili akrepler.
Selamlar sevgili akrepler. Bilinçokulu nokta com e, sitemizin astroloji haber merkezine hoş geldiniz. Ekim ayının ilk birinci haftasını Sayın Demet Baltacı ile birlikte konuşacağız.
Evet.
Sevgili Demet, bakalım şimdi akrep burçları için ilginç bir dönem.
Evet.
Akrep burçları üzerindeki bu bizim e, güneş ve ay tutulması döngüsü dört Kasım'da bitiyor.
Hı hı.
Ve e, bu bittiği, e, bitmesinin haricinde bir de terazi koç kaspları üzerinde tutulmalar geliyor.
Hı hı.
Onlar aylık burç yorumlarının ve önümüzdeki haftaların konuları. Ama terazi burcunda bir yeni ay ile beraber akrepler bir arınma dönemine giriyorlar bence.
Evet. Evet.
Ne diyorsun?
Evet, e, Terazi burcu yeni ayı akreplerin on ikinci evinde, e, doğacak. O da tamamıyla arınma, e, yenilenme, belki bilinç altındaki bazı, e, durumların ortaya çıkması, çözümlenmesi, e, hayatlarındaki gizli bazı kavramların fark edilmesi ya da, e, bazı şeyleri hayatlarından çıkarma, sonlanmalara neden olabilecek, e, bir yeni ay. E, sert etkiler var aslında gökyüzünde.
Sağlıkla ilgili konulara dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Hırsızlıkla ilgili konulara, dedikodu, arkadan konuşma gibi konulara dikkat edilmesi gereken bir dönem.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve Akrep Burcu'nun yöneticisi olan Plüton, ki bence en güçlü yöneticisidir, Mars'tan da daha güçlüdür.
Evet. Hı hı.
Güneş'e kare iki Ekim.
Güneşe kare. Evet.
Bu çok zorlu bir dönem.
Evet.
Sağlıkla ilgili sorunlar, ani sinirsel patlamalar, öfke patlamaları, kişilik mücadeleleri, çatışmalar.
Hı hı.
Zaten bu dönemde ülkemizde de bazı problemler olacak. Ülkemizde Akrep Burcu.
Ülkemizde etkiliyor tabii ki.
üç Ekim'de de Güneş karşıtı Uranüs var. Ona ne diyorsun?
Ee, bu da aynı şekilde, e, bu sefer belki yanlarında çalışan bir kişiyle ayrılık olabilir. Ani bir ayrılık veya sağlıklarıyla ilgili ani bir durum.
Tansiyon ve kazalara dikkat etmek lazım.
Tansiyon, kaza, e, söz konusu olabilir. E, veya kendileriyle ilgili çok radikal bir değişim de yapabilirler.
Ya bazıları kıyafetle ilgili değişim yapabiliyor.
Hı hı.
Çünkü burada altıncı ev çizgisi üzerinde olduğu için altıncı ev beslenme ve giyim tarzının değişimidir.
Evet, evet. Evet.
Aslında bu önümüzdeki dönemde yapacakları giyim tarzındaki değişimleri şimdi yapmaya başlıyorlar.
Hı. Evet.
Bazıları şimdi yapacaklar. Ama bunlarla ilgili detayları günlük burç yorumlarında ve aylık burç yorumlarında sitemizde görebilirler derim. Sen ne dersin?
Evet, ben de, e, günlük yorumları da özellikle takip etmenizi öneriyorum.
Saygılar.
Hoşça kalın.
Bye.